Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan sağlıklı bir omurgaya sahip olmak
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu anlatıyor.
daha fazlası Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'yla şimdi fizyoterapist Hürkan Akkuzu önemli uyarılarıyla iyi fikirde. Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan hayat kurtaracak öneri.
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu merak edilenleri sizin için anlatıyor. Şimdi.
Lütfen kanalımızı desteklemek için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Şimdi programımızın hemen başında e, sizlerden çok çok istek alan e, fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan hani namaz pozisyonları insan vücudunu nasıl etkiliyor ve nasıl şifa buluyoruz? Bu işin içinde nasıl bir hikmet var? Bunu yapacağız. Tabii biz daha evvel konuştuklarımıza yeni bilgiler de ekledik ki her duyduğumuzda daha da heyecanlanıyoruz, etkileniyoruz. Eminim kaçırmak istemeyeceksiniz. Önce Hürkan Akkuzu geliyor.
Namaz pozisyonlarının bedenimize şifası ne? Namazdaki hangi hareketler mucize yaratıyor? Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan adım adım namaz ve insan sağlığına faydaları.
Oluşabilecek heyecan duygusunu, stresi, yorgunluğu azaltacak.
Evet Hürkan Akkuzu merhaba.
Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
<laughs> İyiyiz vallahi, siz nasılsınız?
Elhamdülillah, yine enerjiler tavan. Ekip, her yer, herkes muhteşem. Siz de muhteşem gözüküyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Maşallah.
Ee, biz geçen sefer bu programı yaptığımızda hakikaten çok istek aldı ve e, tekrar tekrar sevgili seyircilerimizden e, ne olabilir, işte içerik neydi filan, işte ne demişti Hürkan Hoca diye sorular geldi ve biz de ekip çalışması sizinle koordineli bir şekilde buna yenilerini ekledik. Biz bugün sizden dinleyeceğiz böyle sindire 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 sindire, günde beş vakit namaz zaten farz e, dinimizde.
Tabii.
E, biz bunun tabii ki gerekliliğini biliyoruz ama ötesinde de hikmetlerine vakıf olmak bizi daha da mutlu kılıyor.
Kesinlikle çok önemli.
O zaman hemen seccademizi alıp ben sizi dinlemek istiyorum.
Hemen şöyle yapalım. Seccademizi alalım. Bunu güzel bir şekilde tabii ki normalde kıble yönünde.
Hı hı.
Biz de onu yönelik böyle serelim şuraya. Güzel bir şekilde serdikten sonra her şeyden önce namaz konusuna başlamadan önce bizim tıp camiasının bir Dünya Sağlık Örgütümüz var. Bu Dünya Sağlık Örgütü dünyanın her yerinde sağlık ve tıpla alakalı bütün her şeyi çeşitli şekilde tanımlıyor ve bunlarla alakalı bilimsel çalışmalar yapıyor. Biz özellikle sağlıkla alakalı olarak konuşacağımız için, namazı da böyle alacağımız için ele, Dünya Sağlık Örgütü şöyle diyor sağlığın tanımında.
Hı. Hı.
Sağlıklı bir birey Nasıl tanımlıyorlar? Söyleyelim. Bir kişinin fiziksel, psikolojik ve sosyolojik halden iyilik haline sağlıklı bir birey diyorlar. Hı hı. Bizde de özellikle kurban olduğum Mevlam insanoğluna, aslında bunu hani biz İslamiyet'in şartları olarak nitelendiriyoruz ama İslamiyet'in hediyeleri bu aslında hediye. İnsanoğluna gelmiş olan beş tane hediye var. Bu hediyenin, bu hediyelerin her birisi aslında insan metabolizmasına hem fiziksel hem psikolojik hem sosyolojik açıdan inanılmaz derecede mucizelerle beraber faydaları var. Hı. Biz bugün burada bu hediyelerden bir tanesi olan ve gün içerisinde de beş kere yap, yaparak mutlu olduğumuz aktivite ve farz olan namazı ele alacağız. Hı hı. Namaz özellikle sabah, hepimiz biliyoruz elhamdülillah Müslüman bir toplumda yaşıyoruz ve Müslüman olan herkes çok iyi bir şekilde namaz nasıl kılınır, hangi dualar okunur, nedir ne değildir, abdesti vardır, işte bilmem ondan sonraki aşamada tesbih bilmem işte o durumları ve sonraki e, en sonunda da dua ile kapatılan bu namazı bize Yüce Rabbim aslında en büyük hediye olarak vermiş.
Hı.
<laughs> Şimdi altın oran noktalarımız var bizim vücudumuzda ve dünyada ve kainatta. Yaradan bizi böyle yaratmış, nakşetmiş. Hı. Altın orana göre. Hı hı. Dünyanın altın oran noktası yapılan bütün bilimsel çalışmalarda Kabe ve Mekke'yi gösteriyor.
Kabe. Evet.
Bizim özellikle orada öyle bir enerji ve öyle bir yayılan muhteşem bir manevi bir atmosfer var ki dünyanın hangi noktasında olalım? Kutupta, Türkiye'de, Afrika'da nerede olursak olalım <clears throat> kendimizi altın oran olan noktası olan Kabe'ye doğru yönlendirdiğimiz zaman ilk etapta bir akışkanlık başlıyor.
Hı hı.
Kıbleye doğru yöneldik.
Hı hı.
Yöneldik, selam verildi, selamımızı verdik ve ellerimizi bağdaştırdık, durduk ve sürelere başladık.
Hı hı.
Kıyam pozisyonu dediğimiz bu pozisyona geldik. Bu pozisyonda dururken özellikle sabah namazında, sabah namazında bakın bu çok önemli ve dinen de özellikle sabah namazının Peygamber Efendimizin hadislerinden bir tanesi.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki burada ben e, yani bir ilahiyatçı olmadığım için bu kadar çok başarılı belki e, söyleyemeyebilirim hadisleri ama araştırdığım kadarıyla ve bildiğim kadarıyla büyüklerimden ve aynı zamanda da hocalarımdan dinlediğim kadarıyla sabah namazında özellikle kılınan hem sünnet hem farz, özellikle sünnet gün içerisindeki farzlarla neredeyse eşdeğerdeymiş.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Neden aslında biliyor musunuz? Yani bunun temel nedeni insan sağlığı için. Neden?
Hı.
Çünkü gün içerisinde istirahat süremiz esnasında belli bir pozisyonda yattıktan sonra bütün çevredeki olumsuz ve negatif olan her şeyi yatarak verdikten sonra bir de bir enerji boşaltma alanımız olacak.
Hı hı.
Biz namazla beraber Başlangıçta o kadar çok hastalıklardan kurtarıyoruz ki bu beş vakit namazı gün içerisinde yerine getirdiğimiz zaman özellikle erkeklerde biliyorsunuz on bir on iki yaş, kız çocuklarında da sekiz dokuz yaşından sonra İslamiyet'te diyorlar ki fiziksel aktiviteler başlasın.
Hı hı.
Değil mi? Biz ne yapıyoruz şu anda yani bunu bilmeden çocuklarımızı işte spor salonlarına gönderiyoruz. Yazın işte yaz okullarına gönderiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Oraya buraya gönderiyoruz.
Ben ayakkabınızı da çekeyim de rahat bir şekilde.
Ben, ben şöyle, şöyle olabilir mi?
Hı hı. Olur olur, ben alayım.
Tamam. Siz zahmet etmeyin, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Gönderdiğimiz için aslında İslamiyet bunu başta bize ergonomik olarak yani hayatımıza kazandırmış.
Hı hı. Hı hı.
Erkek çocuklarında on on bir, kız çocuklarında sekiz dokuz yaşında diyor ki özellikle farz olan hareketleri ve farz olan İslamiyet'in getirmiş olduğu kuralları uyguladığınız zaman sağlıklı bir şekilde yaşarsınız.
Hı hı.
Sağlıklı bir fiziksel anatomiye sahip olursunuz. Sağlıklı bir iç organlara sahip olursunuz. Sağlıklı bir sindirim sistemine, boşaltım sistemine, üreme sistemine sahip olursunuz. Şimdi namaz, namaz pozisyonları başlarken her şeyden önce kıyam pozisyonuna geldiğimiz zaman sabah, öğlen, işte ikindi, akşam ve yatsı namazlarında en önemlisi omuzlarımız, belimiz, kalça, diz, ayak bileği ve ayak parmaklarımızdaki oluşabilecek, gelecekte karşımıza çıkabilecek ağrılardan kurtarıyor. Hı hı. Temel olarak on iki yaşımızda başladık. Ellerimizi aldık. Ön tarafta tuttuk. Erkeklerde göbek hizasında, kadınlarda yukarıda tuttuk. Bunu aslında temel olarak hareketlilik oluşsun ve özellikle namaz aslında ilahi açıdan tamamen tasarlanmış o kadar güzel bir enerji ve o kadar güzel bir elektromanyetik alanlardan kurtarma ve meditasyonun en büyüğü ve en güzeli olan bir fiziksel aktivite. Başlıyoruz. Ellerimizi birleştirdik ve özellikle selamımızı verdikten sonra kıyam pozisyonunda ileride belimizde, kalçamızda, dizlerimizde, ayak bileklerimizde ve ayak parmaklarında, omuzlarımızda ve boynumuzda herhangi bir şekilde anatomik bozukluk olmasın diye tasarlanmış bir pozisyondur. Kıyam pozisyonu. Hı. Bu pozisyonda işte çeşitli sureler okunduktan sonra hangi pozisyona geliyoruz? Rükû. Rükû pozisyonuna geldik. Bu pozisyonun bize en çok fiziksel sağlığımıza faydası. Evet, rükû pozisyonunda özellikle ne dedik? Diz eklemi, bel ve kalça da oluşabilecek ağrıları engellemek için çok önemli bir tasarım. Hı hı. Çok güzel bir şekilde Yaradan bunu bize özellikle namaz ne zaman bize verildi biliyorsunuz. Hı hı. Ben söyleyeyim, Miraç.
Miraç'ta.
Miraç'ta Peygamber Efendimiz'e bunu insanoğluna hediye etsin diye vermiş Yüce Rabbim. Biz de bu hediyeyi alıp iyi bir şekilde değerlendirmemiz lazım. Hı hı. Şart olarak değil, hediye. Bu hediyeyi kullanırsak bu hediyeyle beraber biz sağlıklı bir şekilde yaşayacağız. Herhangi bir şekilde sıkıntımız olmayacak. Geldik rükû pozisyonundan sonra Bir daha geldik kıyam pozisyonuna ve nereye gidiyoruz? Secdeye gidiyoruz. Secdeye geldik. Çok önemli. En önemlisi bu. Özellikle secde pozisyonunun özelliklerini bir sıralayalım. Kanserin önüne geçiyor. İki, elektromanyetik dalgalarımızı tamamen boşaltıyoruz. Stresten, psikolojik herhangi bütün sıkıntılardan tamamen kurtarıyoruz secde pozisyonunda. Üç, ileride oluşabilecek beyin kanamasının önüne geçiyor. Dört, annedeki meydana gelebilecek, anne karnında çocukta meydana gelebilecek bütün oluşabilecek şekil bozukluklarının önüne geçiyor. Aynı zamanda bu pozisyonda ayak bileklerimize dikkat ederseniz şu şekilde bastırıyorum.
Hı hı.
Kalp sağlığımızda bütün dolaşım sistemimi hızlandırıyorum. Kalbimizde oluşabilecek herhangi kalp damarları çevresinde oluşabilecek tıkanıklıkların önüne geçiyor. Tamam?
Bir de şu aklıma geldi.
Tamam mı? Secde pozisyonundan sonra biz tahiyyat pozisyonuna geliyoruz. Bakın. Şu pozisyon bizim oturma pozisyonumuz. Tahiyyat. Özellikle tahiyyat pozisyonunun bizim için en önemli özelliği ayak bileğimizde ve diz eklemlerinde ileride oluşabilecek yine tekrardan ağrıların önüne geçebilmekle birlikte ayak bileğimize dikkat ederseniz oturma pozisyonunda burayı özellikle tekrardan önceki programlarda da size göstermiştik. Aynı zamanda da ayak bileğim, ayak bileğim tamamen kanı pompaladığı için bize mesela fizyoterapistler hastalarımızda çok meşhurdur. Biz erkeklerde şu pozisyon
Hı.
değil mi?
Hı hı.
Bayanlarda da hafif şu şekilde bakın olduğu zaman şayet burada da yine aynı şekilde kan akımı hızı hızlanacaktır. Bakın burada yine ayak bileğimiz kan akımı hızını hızlandırıyor. Tamamen sabitleyip yine burada işte ettehiyyatı falan okunduğu süreçte maksimum bir dakika iki dakikadır falan. O süreç esnasında burada meydana gelebilecek dolaşımla alakalı her şeyi tamamen güzel bir şekilde vücudumuzda özellikle de dikkat ederseniz sağ bacağımızı bu şekilde, neden? Kalbimiz sol tarafta. Akımı tamamen orantılıyor, doğrulaştırıyor. Herhangi bir şekilde yine tekrarlıyorum, damar çevresinde oluşabilecek yağ çeperinin önüne geçiyor. İleride hipertansiyon olmasın. İleride buradan herhangi bir pıhtı atıp gidip bir yerleri tıkayıp felç olmasın diye bu şekilde tasarlamış. Ve burada ile sekiz yaş arasında başlamamız lazım. Hı. Düzgün sağlıklı bir fiziksel anatomi ile beraber psikolojik ve sosyolojik açıdan çok iyi bir şekilde kendimizi iyi hissedebilmemiz için, sağlıklı olabilmemiz için bu, bu yaşlarda aktif olmamız lazım. Ama belli bir yaştan sonra biz başladığımız için maalesef, maalesef gerçekten ister istemez eklem bütünlüklerimizde ve işte eğer spor da yapmıyorsak, egzersiz hayatımızda yok, ameliyattan sonra üç ay boyunca oturarak kılmamızı biz tavsiye ediyoruz. Bel, karın, kalça kaslarımızı kuvvetlendirdikten sonra bunu muhakkak yapalım. Muhakkak da o egzersizleri göster, gösterilmiştir. Üçüncü ayından sonra Bel fıtığı, kalça, dizle alakalı olarak ameliyat olanlarla ilgili söylüyorum. Özellikle çevresel kaslar kuvvetlendikten sonra üçüncü ayından sonra namaz pozisyonlarını düzenli bir şekilde yine kılabilirler ve gelecekte de oluşabilecek bel ağrılarıyla alakalı da önüne geçeceklerdir ve fıtıkta olmayacaklardır bunlarla alakalı olarak da.
Güzel. Teşekkür ediyorum Hürkan Akkuzu.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyircilerimize de teşekkür ediyorum bizlerle birlikte oldukları için.
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan sağlıklı bir omurgaya sahip olmak
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu anlatıyor.
daha fazlası fizyoterapist Hürkan Akkuzu'yla şimdi fizyoterapist Hürkan Akkuzu önemli uyarılarıyla iyi fikirde. Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan hayat kurtaracak önemli
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu merak edilenleri sizin için anlatıyor. Şimdi.
Lütfen kanalımızı desteklemek için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.